Kızlar Pınarı'ndan gelen suya bakar mısınız? Bu su durdurulamadığı sürece burası göl olmaya muhtaç. Mecbur. Kızlar Pınarı'ndan gelen suya bakın. Her zamanki gibi. Bakın Kızlar Pınarı'ndan gelen su. Bu yukarıda durdurulması gereken su. Evet, sağdan soldan durdurulamayan su geldi bu mazgala dayandı. Şimdilik yağmur biraz zayıfladı. Burası kaldırıyor. Henüz gölleşme yok. Yukarıdaki suyun durdurulması lazım. Yoksa bu mazgallar taşıyamayacak. Şimdilik idare ediyor. Yağmur yavaşladı. Ancak şu yukarıdan gelen suyun mutlaka durdurulması lazım. Oo, tekrardan hızlandı. Bu suyun durdurulması lazım. Suya bakar mısınız suya? Yukarıdan gelen bu sunun durdurulması lazım. Buraya gelmemesi lazım.
Şu yukarıdan gelen suyun şiddetine bakar mısınız? Buradan doğru Kızlarpınarı'na. Kızlarpınarı Caddesi'ne. Burada bir tane ızgara var. Yani mazgal. Mazgal biraz kurtarıyor demek ki. Hmm. Ama ters, uzakta. Mazgal uzakta. Bakın. Gelen şiddete bakınız. Buraya mazgal yapılması lazım. Bu suyun aşağıya bırakılmaması gerekiyor. Evet, birkaç dakikalık uzaklaştım. Tekrardan geri geldim. Bakın, gördüğünüz gibi çekmiyor işte. Yukarıdan gönderilen bütün su burayı doldurdu. Mazgal çekmiyor. Mazgal çekmiyor. Yukarıdaki bütün suların önü kesilmesi lazım. Buraya gelmemesi lazım. Çekmiyor işte mazgal. Hep aynı olay. Küçük bir yağışta bile bu hallere düşüyor Keçiören.